Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sungur2 serverında başıma gelen bazı olayları anlatacağım. Arkadaşlar yaklaşık 4-5 arkadaş sungur2 emek serverına başladık. Her şey çok iyi gidiyordu. Bir sıkıntı yoktu. Ta ki Discord üzerinden ban yiyene kadar. Banı da niçin yedim? Çok saçma sapan sebeplerden dolayı ban atıyorlar. Discord banı atıyorlar. Yani istek ve öneri yapan insanlar olsun, oyun hakkında bilgilendirme yapan insanlar olsun. GM'ler ilgisiz. Yani işlerine gelmeyince de hemen Discord'dan ban atıyorlar. Yani bu hoş bir şey değil. Oyun kurucusu Kuralsız Ahmet büyük ihtimal. Ona buradan selamlar olsun. Arkadaşlar bizi Discord üzerinden banladıkları için biz oyunun açığını Discord üzerinden ticket atamadık. Ve sadece ticket'tan ulaşabiliyorsun Discord üzerinden. Biz oyunun bir açığını yakaladık arkadaşla beraber. Oyunda app kopyalama var arkadaşlar. Arkadaşla beraber denedik. Önce bir 5 app kuponu deneyelim dedik arkadaşlar beraber. Bakayım oluyor mu olmuyor mu diye. Arkadaşlar 5 app kuponu kopyalayabiliyorduk. Bu sayede CH1 çöküntüye neden oluyordu. Yani CH1 pazar bölümüne kimse giremiyordu. App'i kopyalıyorduk, yalnız CH1 kapanıyordu. Neyse bunu bir denedik, iki denedik. Yani bakıyoruz. Sorun neyden kaynaklanıyor, niçin kaynaklanıyor. Bir taraftan da yöneticilere bilgi vereceğiz ama hiçbir şekilde bilgi veremiyoruz. Çünkü o kadar boştan sebeplerden dolayı Discord üzerinden ban atıyorlar ki. Her neyse yeni bir Discord hesabı açtık. Biz bu açığı yöneticiye bildireceğiz. Onun karşılığında işte app falan isteyeceğiz. Çok da gözümüz yükseklerde değil. Bu da zaten bizim emeğimiz. Arkadaşlar biz daha yeni Discord açmadan yöneticiler bize ulaştı. Herhalde panelden falan görüyorlar. Bu arada Rascal hile korumasına ayrıyetten geleceğim. Videoyu sonuna kadar atlamadan dinlerseniz arkadaşlar her şeyi bir bir anlayacaksınız. Neyse yönetici oyun içerisinden mesaj gönderdi bana. İşte kardeşim hayırdır, ne yapıyorsun, niye pazara işte app kuponu koyup tekrar geri çekiyorsun falan gibisinden. App kopyalama için çok fazla detaya girmeyeceğim. Başka arkadaşlar başka serverlarda denemesin diye. Oyun içerisinden yönetici bana mesaj attı. Arkadaşım sen ne yapıyorsun? İşte amacın ne? Neden app kuponunu pazara koyup tekrardan geri çekiyorsun falan filan gibisinden konuşmalar geçti aramızda. Ben de işin aslını yazdım. Böyle böyle bir sorun var. Sizin oyununuzda bir sıkıntı var. Millet burada emek veriyor. Sizlere hiçbir yerden ulaşamıyoruz. Yok bana üst üste yazdı işte ulaşmak isteyen her türlü ulaşır. Discord'dan niye yazmıyorsun? Ya arkadaşım siz Discord'dan önünüze geçen giden herkesi banlıyorsunuz zaten. İşinize gelen mesajları görüyorsunuz. İşinize gelmeyen mesajları görmüyorsunuz. Bu ayrı bir konu. Neyse baktım ondan sonra bana hile koruma bana attı Rascal.
Bu arada arkadaşlar Rascal meselesine gelirsek. Yani Rascal hile koruması olan hiçbir server'ı size katiyen ve kesinlikle önermiyorum. Emeklerinize yazık. Sizin bilgisayarınıza yazık. Arkadaşlar en kötü örnek size şöyle söyleyeyim. Bir Metin2 server'ına başladığınız zaman client'i başlatmadan önce virüs programınız açık olsun. O uygulamayı virüs olarak sayıyorsa o oyuna sakın başlamayın. Bu Rascal'da da aynı şekilde. Yani client başladığı zaman virüs olarak sayıyor. Biz virüs programını kapatıp öyle giriyorduk arkadaşlarla beraber ki bu zamana kadar yanlış yapıyorduk. Size de tavsiyem sakın ola sakın. Özellikle de Rascal hile koruması hiç iyi bir şey değil arkadaşlar. Forum sitelerinde falan araştırabilirsiniz. Rascal hile koruması sizin bilgisayarlarınıza kadar sızabiliyor. Sizin banka kartı ödeme yöntemlerinize falan hepsini görebiliyor arkadaşlar. GM bana Rascal hile koruma bana attığı için ben hiçbir şekilde oyuna giremiyordum. Yani bir çeşit ip ban da değil bu. Anakart banı gibi bir şey arkadaşlar. Yani bilgisayarınızın anakartına kadar ulaşabiliyor. Anakart banı gönderiyor size. O şekilde giremiyorsunuz. Ve forum sitelerini araştırdım. Nedeni neymiş, sebebi neymiş, yani nasıl kaldırılabilir falan. Rascal'la iletişime geçmen gerekiyor gibisinden konuştular. Rascal'la iletişime geçtiğim zaman bana tekrardan banın açılmayacak gibisinden kelimeler söyledi. Ondan sonra zaten bir yarım saat 40 dakika bekletip öyle cevap verdi. Ne olduysa arkadaşlar o süre zarfında oldu. Benim YouTube kanalım kapandı. Dedim ki ilk başta böyle bir ihtimal olamaz, yani Rascal'ın işi olamaz. Hani bilgisayara falan sızabilir mi gibisinden bayağı bir forum sitelerini araştırdım. Forum sitelerinde böyle bir şey yapabilirler gibisinden çeşitli çeşitli forumlar var. Ben ilk başta inanmak istemedim, yani daha doğrusu onun işi değildir dedim. Aynı şekilde aynı gün benim arkadaşımın kanalı da kapandı, YouTube kanalı. Acaba dedim YouTube kanalına erişip sahte spam mı gönderdiler? Yani bu konuyu çok fazla da uzatmak istemedim. Ama arkadaşlar söylediğim gibi Rascal hile koruması uzantılı olan PvP serverlardan uzak durun. Emekleriniz çöp olur. Yani en kötü sizin bilgisayarınızda özel veriler varsa onlara ulaşma şansları oluyor. Yani GM kalkıp da benim pazara koyduğum app'i nasıl görebiliyor? Başka bir şehirdeyken veya başka bir yerdeyken. Kalkıp direkt bana mesaj atması veya pazara koyduğum şeyi görmesi etmesi biraz tuhafıma gitmedi değil. Büyük ihtimal erişebiliyorlar verileriniz arkadaşlar. Bu yüzden Rascal hile koruması olan bütün PvP serverlardan uzak duruyoruz. Discord üzerinden bayağı bir tehdit mesajları yardırdılar. Yok işte bizim adresimiz belli. Yok siz böyle şeyler yapmaya devam ederseniz karşılığı kötü olacak gibisinden konuşmalı. Ya siz kimsiniz ki? Siz bizler sayesinde para kazanan insanlarsınız. Bu oyunlar bizim sayemizde ilerliyor. Oyuncu olmasa sen zaten ikinci server'ını da açamazsın, üçüncü server'ını da açamazsın. Yani bu şekilde konuşmaları hiç doğru değil arkadaşlar. Ayrıyeten oyunda birçok aşamada bunlara yardımcı oldum. Misal örnek veriyorum. Bütün şehirlerin birinci köylerinde isimsiz çiçekler mevcuttu. Ben de bunlara Discord üzerinden yazmıştım.
Discord'dan tartışırken tabii, ikinci hesap açarken. Ben de bunlara Discord üzerinden birinci köyde isimsiz çiçeklerin hepsinin kaldırılmasını talep ettim. Daha bu ilk PvP serverların piyasaya çıktığı dönemlerde bizler vardı. Hani hangi oyunda ne açık var, ne yaparsak bir açık bulabiliriz gibisinden oyunda türlü türlü açıklar bulabiliyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Neyse, isimsiz çiçekleri kaldırmalarını rica ettim. İlk başta böyle dalga geçer gibi konuştular. Yok işte sıkıntı yoksa niye kaldıralım, sıkıntı nedir söyleyin açık açık gibisinden. Ki ben sıkıntıyı söylemeden de o isimsiz çiçekleri birinci köyden kaldırdılar. Bir bildiğimiz var ki söylüyoruz. Neticesinde detaya girmeye gerek yok arkadaşlar. Ben günlük hayatta işinde gücünde bir insanım. Boş zamanlarımda oyun videoları çekerdim. YouTube kanalımı kapanmasında bunların parmağı var mıdır yok mudur onu tam olarak net bir şey söyleyemiyorum. Kimsenin günahını almak istemiyorum ama yani şöyle söyleyebilirim ki %55-60 civarı Rascal hile korumasının parmağı var diye biliyorum bu işte. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki PvP server videolarında görüşmek üzere.